Herkese merhaba. Şu anda Next Pera Art Gallery'de bulunmaktayız. Mert Yüksel'in sergisinin ikinci günü. Ee, şimdi kendisinden eserleri ve kendisiyle alakalı bilgi alacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Serginizin ikinci günü.
İkinci günü evet.
Ee, biraz eserleriniz ve sizin hakkınızda bilgi alalım lütfen.
Tabii, e, önce kendimden bahsedeyim size isterseniz.
Tabii.
Ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Göründüğümden daha yaşlıyım aslında.
<laughs>
E, kendim bildim bile de sanatla içli dışlıyım. Uzun süre kreatif direktörlük yaptım, ajanslarda çalıştım ama sanat tarafını bırakmadım. En son artık o sektörden tamamen elimi ayağımı çektikten sonra şimdi tamamen sanata geri döndüm. Tekrar sanat hayatım aynen kaldığı yerden devam ediyor.
Şu an burada bulunan eserlerinizin bir konsepti var mı ya da ne anlatıyorsunuz?
Genel olarak aslında buradaki çalışmaların birçoğu hem benim kendi zevkim hem de benim çocukluğumdan anılar ya da hayatımda var olmuş bazı insanlar ya da sadece güzel bulduğum şeylerin resimleri diyebiliriz. Ee, temel bir konsept yok. Genel olarak hani genel çalışmalarımdan oluşan bir karma sergi diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü yağlı boya da var, akrilik çalışmalar da var, mürekkep çalışmalar da var. Yani biraz çeşitlilik olsun diye düşündüm bu sefer.
Genellikle hangi malzemelerle çalışıyorsunuz?
Ben ağırlıklı olarak yağlı boya ve akrilik tercih ediyorum. Mürekkep de tercih ediyorum ama en çok tercih ettiğim tabii ki yağlı boya.
Peki bu sergi sizce özellikle hangi kesime hitap ediyor? Kimler görmeli?
Ee, bu sergiyi bence özellikle gençler görmeli. Çünkü gençlere daha çok hitap ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii ki her kesimden insanın ilgisini çekmesi benim e, isteğim. Onu çok isterim. Her kesimden insanın beğenmesini isterim. Zaten öyle de oluyor. Gençler de beğeniyor. Yaşı ileri olanlar da beğeniyor. Ee, temel olarak böyle diyebilirim. Yani, yani genel olarak yani insanlar bir gelsinler, görsünler. Ee, bir herhangi bir hedef kitlem yok. Tek hedef kitlem kendim. Benim beğenmem, hoşuma gitmesi önemli. Benim hoşuma gidiyorsa sergiliyorum.
Çok canlı renkleri tercih etmiş olmanıza karşın, e, bir hüzün ifadesi olması eleştiri olarak geldi bugün.
Evet.
Bu konuda da ne söylemek istersiniz?
Evet. Birçok kişiden geldi aynı şey. Durum şu, bizim biliyorsunuz insanımızın bu tatlı bir acı hissiyatı vardır. Hani bizim eski Türk filmlerinde de vardır. Bu küçük, tabii tabii küçük böyle çay bardağından içeriz çayı, fakir evde yaşarız ama mutluyuzdur.
Türkan Şoray'ın gözleri gibi. <laughs>
Yani o hem bir hüzün vardır ama bir yandan da bir mutluluk vardır. Ya da dediğiniz gibi Türkan Şoray'ın gözleri olabilir. İşte Hülya Avşar'ın gözleri olabilir. Yani bir sürü eski sanatçı, e, eski filmler, eskiden yaşadığımız hayatlar. Özellikle daha göreceğiniz ileride çocuk resimleri falan var. Onlarda da var. Ee, yani hem eskiyi de kullanıyorum ama yeni öğeler de var.
Hı hı.
Mesela bazı e, tabloların içinde cep telefonu görebilirsiniz. Yani insanların cep telefonuna olan bağımlılığını da bir anlamda konu edinmek istedim. Çünkü ben de dahil olmak üzere hepimizde bir cep telefonu bağımlılığı var maalesef.
E, gelecekte bundan elli yıl sonra insanlar resimlere baktıklarında bugün de bizim neler yaşadığımızı görebilmelerini de istiyorum açıkçası. Çünkü biz elli sene önceki bir tabloya baktığımızda o gün insanların neler yaşadığını görebiliyoruz. Nasıl bir hayatlar yaşadığımızı o tablolar hissettirebiliyorsa ben aynısı da niye olmasın? Hani elli sene sonra birisi baktığında resimlere, o cep telefonu belki bize bugün çok popüler bir cihaz olarak görünüyor olabilir ama gelecekte retro bir cihaz olarak görünecek ve insanlar diyecek ki ha insanlar bunları kullanıyormuş, böyle, böyle bir sıkıntı yaşamışlar bağımlılık gibi diye, ki o gün geldiğinde belki bu çok ciddi bir tıp konusu olacak, bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama ben yer edinmesini istiyorum.
Yani bir kültürel miras da bırakmak istiyorsunuz aslında.
Tabii ki bırakmak istiyorum ama hani e, Türk kültürel mirasından öte bir genel aslında bizim bu içimizde yaşadığımız hissiyatın dışa vurumu, bu tatlı hüzünün ve kendi yaşadığımız problemlerin bir anlamda e, günümüz problemlerinin dışa vurumu gibi de diye değerlendirebiliriz.
Buradan onu anlıyoruz. Ne zamana kadar izleyebiliriz bu sergiyi?
dört Nisan'a kadar açık sergimiz.
dört Nisan'a kadar.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Mert Yüksel'in e, Karma Resim Sergisini dört Nisan'a kadar Next Pera Art Gallery'de görebilirsiniz. Lüleci Hendek Caddesi altmış sekiz numara. Bekliyoruz.